Fake hesaplardan çoğunlukla mesaj olarak geliyor. Beğeni başına ücret ya da beğeni başına hani şu kadar beğeni yapabilirseniz size şu hediyeyi vereceğiz tarzı içerikler geliyor.
İster istemez hepimiz görüyoruz. Hani bir de bunu sponsor şeklinde, reklam şeklinde de artık veriyorlar.
Ürünleri beğen, para kazan, ekran görüntüsü gönder, ödül al. Dolandırıcıların yeni yöntemi işte bu ilanlar. Önce sahte alışveriş siteleri oluşturuyorlar. Ardından mesajlaşma grupları üzerinden kolay para kazanma vaadi sunuyorlar.
Oldukça profesyonel logolar ve içerikler üreterek kullanıcı güvenini sağlamaya çalışıyorlar. İşte ben bu işten şu kadar para kazandım, çok yüksek meblağda banka hesabıma para yattı şeklinde.
İçerik olarak işte müşteri kazandırın bize, biz de size para verelim tarzında oluyor genelde.
Grup yöneticileri katılımcılara önce küçük görevler veriyor. Birkaç beğeni, bir ekran görüntüsü. Ardından para kazandınız diyerek banka hesap bilgilerini talep ediyorlar.
Kredi kartı ile ödeme yapmayı tercih ettiklerinde aslında kendi kart bilgilerini dolandırıcıların eline sunmuş oluyorlar. Bir gelir elde etme vaadine kapılarak kendilerini kara para aklama suçunun failiymişçesine bu tür suç dosyalarında bulabiliyorlar.
Aslında bu yöntem klasik ön ödeme dolandırıcılığı. Ancak yeni olan sosyal medya uygulamaları ve mesajlaşma platformları üzerinden organize olmaları.
Bankaya hemen başvurarak bunun bir dolandırıcılık işlemi olduğunu, bu işlemi iptal ettirmek istediklerini bildirmeliler. Aynı zamanda savcılığa da suç duyurusunda bulunmalılar.